Gülperi, belki yeri değil ama sen haklıydın. Bu sabah yaşadıklarımız. Hayat. Bir varsın bir yoksun. Başına ne geleceği belli olmuyor. Bence bir an önce konuşalım çocuklarla. Anlatalım. Ne yaşayacaksak beraber yaşayalım.
Vallahi bilmiyorum. Ben de Hasan'ın durumu düzelsin sonra konuşalım diyecektim.
Beklemek hepimize daha çok zarar verecek. Bir an önce konuşalım. Bak onların da canları sıkkın. Beraber olursak birbirimize güç veririz. Olur mu?
Bu kadar mı? Bitti mi? Toprağın altına koyduk. Gidiyoruz. Bu kadar mı yani?
Hayır. Tabii ki de bitmedi. Belki sesini duyamayacaksın. Yüzünü göremeyeceksin ama anılarında yaşayacak. Unutacak mısın Seyit abimi?
Asla. Asla unutmayacağım. Onun her sözü aklımda olacak. Onun gibi mert biri olmaya çalışacağım. Ona gayret edeceğim. Yüzünü kara çıkarmayacağım.
Keşke zamanı geri alabilseydim. O zaman bunların hiçbirine izin vermezdim. Seni böyle gördükçe ben çaresizlikten bitiyorum. Acılarını hafifletecek ne yapabilirim onu da bilmiyorum ki.
Yanımdasın ya. O yeter bana.
Hep yanında olacağım. İyi gününde de kötü gününde de. Zaten kovsan da gidemem artık.
Ben de senden gidemem Çille. Ben de senden gidemem.
Sana inanamıyorum Hasan ya.
Baban da dahil herkese söylememiz lazım Çilli.
Olmaz.
Çilli Bedriye'nin ağzında bakla ıslanmaz. Gider anama söyler. Anam da babana söyler. İlla ki öğrenirler.
Ya ilk önce bir Bedriye ile konuşsaydık belki söylemez o zaman.
Ben ikizimi tanıyorum. O bakışı biliyorum ben.
Ya şu an zaten duyguların karma karışık ya. Daha yeni çıktık mezarlıktan. Kötüsün de. İlk önce bir sakin sakin oturup konuşsaydık.
Bundan kaçış yok ki Çilli. Ben Kadir abiye söz verdim. Kızına o gözle bakmayacağım dedim. Zaten kendimi suçlu hissediyorum. Bir de başkasından duymasın. Benden duysun. Bana yakışmaz.
İyi de nasıl söyleyeceğiz?
Sen babanı ara. Ben de anamı arayayım. Bir iki saat sonra buluşalım. Herkes oradayken konuşalım. Ben de Çilli'min gözlerinde kayboldum diyeyim.
Oldu. Öyle söyle de bak bakalım Kadir abin sana neler yapıyor o zaman.
Hadi bakalım.
Artemis.
Hasan arıyor.
Efendim kızım?
Efendim oğlum?
Ana. Bizim evin orada bir tane kafe var ya. Bir iki saat orada buluşalım mı?
Evin oradaki kafede mi?
2 saat sonra babacığım.
Ne oldu oğlum? Neden buluşuyoruz?
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam. Tamam kızım. Olur.
Kesin anladılar. Şurada diyor bizim evin oradaki kafede buluşalım diyor.
Bana da.
Yok bunlar kesin anladı. Tabii zaten bence Artemis biliyordu. Gitti Hasan'la konuştu. Onlar kafasında birleştirdi. Şimdi bizimle konuşacaklar. E yok ne yapacağız?
E ne yapacağız? Anladılarsa anladılar Gülperi. Yapacak bir şey yok. Anladılarsa biz de açıklayacağız kendimizi. Yok anlamadılarsa söyleyeceğiz. Evlendik biz diyeceğiz. Zaten onlarla konuşmak artık farz olmuştu. Gidelim.
Hadi.
Hadi. Takalım.
Hadi bakalım.
Bir daha da hiç çıkarmayalım.
Ay, kalbim yerinden çıkacak. Ben galiba babamdan bile bu kadar korkmadım biliyor musun?
Sakin ol. Tamam tepki verecekler. Biliyoruz.
Evet tepki verecekler. Evet yani.
Ama anlayacaklar bence sonunda. Hiç merak etme. Kocaman bir aile olacağız. Vay be.
Ya hadi nerede kaldılar ya?
Gelirler şimdi. Gelsinler de bir an önce bitsin istiyorsun değil mi?
Ay, evet.
Kalbim duracak ya. Kesin babam bize çok kızacak.
Vallahi bana bir tokat patlatsa yeridir.
Benim babam öyle şeyler yapmaz.
Ben de ona güveniyorum ya sevgilim. Korkunun ecele faydası yok. Geçeceğiz karşılarına. Kalbimizin arkasında duracağız.
Ya sanki böyle suçumuzu daha çok büyütüyoruz. Hem ben babamdan çekinirim.
Doğru diyorsun. Ne bileyim ben delirdim iyice. İyi ki uyardın sevgilim.
Geliyorlar, geliyorlar.
Ha gördüler. Hadi.
Merhaba kızım.
Merhaba.
Yok.
Hasan?
Evet. Aç mısınız? Yiyecek içecek bir şeyler?
Vallahi ben bir şey almayayım abi. Yani pek bir şey yiyecek içecek durumda değilim.
Sen kızım?
Ben de aç değilim.
İyi. Ne oluyor? Hayırdır? Bir gerginlik var sanki. Ciddi bir şey mi konuşacağız?
Vallahi abi yani ben şimdi söze nasıl girilir, nasıl başlarım bilemiyorum. Ama yani yekten konuya gireceğim. İnşallah kızmazsın.
Yok, sen devam et.
Ya çocuklar Allah aşkına ne söyleyeceksiniz söyleyin bitsin bir an önce.
Ana, Kadir abi. Hayat bir garip. Yani biliyorsunuz bizimki de malum. İyice karman çorman oldu.
Önce bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Ama sonra zaten komşu olduk.
Yani biz de diyoruz Artemis'te keşke hani daha önce farkına varsaydık diye ama... Değil mi Çille?
Vay be. <laughs> Vallahi ne kadar büyüdünüz siz be. Ha? Ne kadar olgunlaştınız. İnanamıyorum. Şimdi bakın biz de yetişkinler olarak bazen kala kalıyoruz sizlerin karşısında. Bazı şeyleri çok net anlatamıyoruz, söyleyemiyoruz.
Evet.
Yani bazı şeyler konuşulmakta geç kalınıyor olabilir ama inanın bu gecikme art niyetten falan değil.
Abi yani tabii orası öyle de bazen de bahaneler oluyor. Yani onların arkasına saklanmamak lazım. Hele de iki insan birbirine söz verdiyse Söylemeleri lazım.
Tabii haklısın yani söz verince ama işte bazen de o sözü tutamayabiliyorsun. Yani kalbe söz geçiremeyebiliyorsun yani.
İşte ben de onu diyorum ona.
Tabii.
Mahcup oluyorsun. Tamam söyleyemiyorsun. Ama bu sonrasında bitmiyor. Daha da uzuyor.
Evet.
Suç gibi oluyor sonra hem.
Yani suç demeyelim de öyle değil mi? Biraz ağır olur. Empati diyelim. Şimdi sonuçta bu masada kimse kimseyi üzmek istemiyor. Öyle değil mi? Zaten sevgi böyle bir şey. Birbirini sevince, birbirine bu kadar çok değer verince aşk böyle bir şey işte. İnsanın gözü hiçbir şey görmüyor. Gerisi teferruat oluyor artık. Ne zaman anladınız siz?
Yangından sonra oldu işte. Hem aşık olmak kötü bir şey mi?
Hayır canım, olur mu şey? Tam da o yüzden söylüyorum bak. Bunun neticesinde zaten biz kocaman bir aile olacağız yani sonuç olarak. Siz birbirinize destek olacaksınız. Her zaman birbirinizin yanında olacaksınız. Ne kadar güzel.
Vallahi yani abi ya sen böyle anlayışlı olunca ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Yerin dibine giriyorum. Yani hem bizi anladınız hem destek oluyorsunuz.
Ne?
Bizi?
Biz?
Ne, bir şey kaçırdım mı ben? Anlamadım.
Abi vallahi ben ne diyeyim bilmiyorum. Yani sen gelsen benim şu an ağzımı burnumu kırsan ben bir şey demem. Çünkü mahcubum ben sana karşı. Söz verdim sana. Artemis'i kardeşim gibi görüyorum dedim. Ama öyle olmadı. Ben senin kızına aşık oldum abi.
Ben de Hasan'a aşık oldum.
Hem zaten çok yeni yani duygularımız eski evet ama birbirimize böyle konuşmamız çok yeni.
Biz de yeni, yeni fark ettik yani.
Çok mu kızdınız?
Yok. Yani ben kızmadım da biz şaşırdık. Siz arkadaşız demiştiniz çünkü çok iyi arkadaşız demiştiniz.
Her şey birdenbire oldu ana.
Dedim ya işte her şey yangından sonra oldu. Hem saklasa mıydık? Hem baba ben sana yalan söyleyemem ki.
Abi bak kızacaksan bana kız olur mu? Yani bana da kız. Bence yanlış değil ama sen bunu bir yanlış olarak görüyorsan bana da kız. Çünkü bunda büyük payda benim. Aşk böyle bir şeymiş abi. Yani insanın nerede yakalayacağı, karşısına ne zaman çıkacağı belli olmuyormuş.
Peki. Ben sana sormuştum ama. Değil mi? Kardeşiz biz demiştin. Seninle de konuştum.
Evet abi.
Neyse bizim de Gülperi ile size söylemek istediğimiz bir şey var. Ben ve Gülperi Kararınıza saygı duyuyoruz. Sonuçta saklamadınız, geldiniz, dürüstçe söylediniz. İkiniz de artık büyüdünüz. Sınırlarınızı biliyorsunuz.
Onaylıyorsun yani.
Söyledik kurtulduk ya. İçim rahatladı yemin ederim.
Nokta atışı hallettik yani. Güzel zamanlamaydı.
Yani ben anam sevinir dedim ama pek de bir şey demedi. Kızdı galiba.
Yok sanmam.
Ne bileyim. İkisi de bir garipti. Benim de kafama takıldı işte.
Yalnız ben çok şaşırdım yani. Annemden bunun 10 katını beklerim ama babam sanki biraz gergindi. Ya da seni kıskanmış da olabilir.
Yani kız babası adam. O kadar olur. Hem insan sahiplendiğini kıskanır. Yani mesela biri anama, Bedriye'ye öyle yan gözle bakacak. Vay onun haline.
İşte tipik erkek kafası bu.
Allah Allah. Seninki de biraz feminist kafası sanki. Çilli Hanım.
Ne geziyorsun kızım burada? Dalya'nın doğum günü var ya, gelmiyor musun?
Ya ben onu unuttum ya. Hasan o kadar çok şey oldu ki ben cidden aklımdan çıkmış. Kız çok yakın arkadaşım hem. Ayıp olur şimdi. Bir yarım saat görünsek olmaz mı?
Sen git güzelim istersen. Ben pek doğum günü havamda değilim. Gökhan'ı göreceğim.
Vallahi Dalya seni siler Articim. Hem Doruk da orada olacakmış ayrıca.
Efendim Utku, hayırdır?
Abi neredesin?
Kız arkadaşımlayım. Bir doğum gününe geldim. Bizim evin oralardayım aslında.
Abi sana bir şey vermem lazım. Barınaktan çıktım. Sizin evin oraya doğru geliyordum. Tam bir konum atsan oraya getirsem.
Tamam, atayım. Kapat, atıyorum şimdi.
Tamam abi.
Kimmiş?
Barınaktan bir arkadaş.